Aa, benim karakter niye böyle gidiyor lan? Bana para ver. Lan bu ne saçma sapan bir şey lan. Bir dakika, araba ne? O ne? Of, manyak olmuş lan.
Griydi bu.
Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve çok özel bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandan beri en iyi vuruşlar gibi bir video atmıyorduk dostlar. Bana bir klip geldi dostlar. Böyle sadece Türkler vardı değil mi Bulut? Hani bu çocuk Türk mü diyeceğiniz yeni modda inanılmaz vuruş yapan Türk çocuklar var TikTok'ta. Bunların böyle kolaj yapılmış hali geldi. Gerçekten böyle sadece birkaç böyle başına böyle bir ilk 30 saniyesine baktım. Bu ne dedim. Hani harbiden gururla baktım yani. O yüzden sizlerle beraber bakacağız. Yeni modda adamlar uça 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 KNT ile vuruşlar atıyor ve çok tatlı cidden. Lan oğlum Enes. Bak bak tipe bak ya. Sadece seyredin bak. Alo. Efendim Enes'cim.
Bir şey olmadı.
<laughs> Bir şey olmadı mı? Niye istek attın o zaman?
Öyle.
<laughs> Canım mı sıkılıyor?
Yok, ben senin bilgisayarı açık mı bırakmışsın diye test et.
Vay be, ama bırakmamışım değil mi? Videodaydım çünkü. Tam videodaydım, böyle kameraya bir şeyler anlatıyorum.
Hı hı.
Bir baktım yandan kara puf diye birisi istek atıyor.
Hı.
<laughs>
<laughs>
Okuldan çıktın mı?
Çıktım.
Çıktın, aferin sana. Şey yapacağız.
Ben okuldan 1'de geliyorum. 1.10'da geliyorum. 1.
TikTok'ta yeni modda çok güzel vuruşlar varmış. Onu izleyeceğiz. Bizle izlemek istersen Discord'a gel, tamam?
Tamam tamam.
<laughs> Tamam, sen geç sese, Bulut abin seni çekecek, tamam?
Hadi hadi. Nasıl çekeceğim?
Sen onu bilmiyorsun. Tamam dur, özel aramadan arıyorum ben, tamam.
Belden.
Ya arkadaşlar kıyamıyorum ki, ağzını yüzünü yediğim ya, yemin ederim kıyamıyorum. Her neyse dostlar, böyle tabii en iyi vuruşların olduğu başka videolarda var ama yeni moddaki o güzellikleri yapan herkes Türk. Türkmüş yani Bulut'un dediğine göre. Bulut eminsin değil mi?
Abi eminim yani.
Ha, tamam.
%100 yerli.
<laughs> Her neyse.
Yerli vuruşlar.
Ona bakacağız. Ona bakmadan önce dostlar, oyuna dün şey gelmiş. Yani azıcık bir UC'ye gelen bir destansı gelmiş. Ben de bildiğiniz gibi 300 destansı yapmaya çalışıyorum. Uzunca zamandır buna emek veriyorum. O yüzden hazır bu kadar kolay alınacak bir de iki tane destansı varken Bulut, bunları almamak olmaz değil mi? Hızlıca şunu alalım.
Tabii abi, tabii tabii.
Enes, şimdi abicim bunu kaça alırım ben? Sen bilirsin böyle şeyleri.
Ben mi?
Çok UC harcamak istemiyorum çünkü önümüzdeki günlerde güzel arabalar falan geliyor.
Bir dakika, ben pusayım çıkarım. Ben şimdi birazdan pusayım, o çıkar.
Tamam, sen açarken açarsın dersin, tamam arkadaşlar hızlıca açalım. Bu arada arkadaşlar like istemedim.
Birazdan pusacağım.
Bildiğiniz gibi like attığınızda bana çok destek olmuş oluyorsunuz. Şimdiden elinize emeğinize sağlık.
Bak buralar bunu alınca bak yok oluyor.
Heh. Nasıl yani? Ha, ona bir daha gelmiyor.
Bak yok oldu, aldım, o bir daha gelmeyecek.
Evet, ona bir daha gelmeyecek, doğru. Şimdiden dostlar elinize emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim like'lar için. Her basışta ikiye katlanıyor. Ben normalde bu tarz şarkıları hiç açmam dostlar. O yüzden çok bilmiyorum. Ama çok ucuza geleceği bir... Oo, geldi sandım lan.
Abi o en son geliyor ya.
Ben de tam diyecektim.
En son mu gelecek o?
Bu ayarlı bu, evet, bak şimdi. İlk kötüler geliyor, sonra o geliyor.
Şimdi gümüş mü gel? <laughs>
Gördün mü? Aynen. <chuckles> Şimdi şey gelecek mesela.
Bak Vural abi puf deyince nasıl gelecek bak.
Morlardan gelecek şimdi.
De bakayım Enes.
Ben bir hayır şimdi değil sen var ki ben birazdan yiyeceğim.
Ha tamam. Tamam peki kabul ediyorum. <laughs> Enes puf dediğinde kesin gelecekmiş arkadaşlar. Şimdi demiyor ama birazdan diyecekmiş.
Evet. Gücümü birazdan harcayacağım.
Özelliğini saklıyor arkadaşlar şu anda. Devam edelim
Hı
Çanta çok
biz şöyle
hı.
gelecek abi.
bir.
Büyük.
Hadi ya, sabırsızlanıyorum.
Bak şimdi 1000 ucu gitti bak.
Vallahi sabırsızlanıyorum ya.
<chuckles>
Hadi.
Ben en sona puf diyeceğim.
Atlama şeyini alacaksın abi şimdi, hayırlı olsun.
<laughs>
Aa,
Oh!
Puf.
oha lan.
Bak puf.
Böyle yapmaması lazım.
Aa Enes tam sen dedin öyle bu geldi ha. Saniyelik bulut bir sanki Enes puf deyince bunda durdu yani.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu böyle olmaması lazım bu arada.
Harbi mi?
Evet, bu en son atıyor abi.
Bir destansı beleş.
Sırayla gidiyor.
Çok iyi. Hadi bir...
Bak şimdi birazdan da gelecek.
Tamam, bekliyorum.
Bunda gelmeyecek, diğerinde gelecek bak.
Bunu verdi. Şunları da gezdirecek galiba.
Şimdi bak şimdi gelecek. Şimdi gelecek bak diyeceğim.
Puf diyecek misin? Tamam. Peki bekliyorum.
Vuş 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 vuş.
Bu ne abi?
Puf değil.
Tamam, o set sona saklamış.
Şu an 4000 UC'yi harcadı. Gidip şimdi bunu mu verecek?
Şimdi bak.
Verecek büyük ihtimalle.
Evet onu verecek. Şimdi bak puf deyince gelecek.
Oğlum zaten sana Enes bir tane kalmış olacak.
En son puf diyeceğim.
Sen ne zaman şu an de puf diye.
İşte en sona puf diyeceğim.
Lan oğlum. Tamam de bakayım nasıl diyorsun.
Puf.
Bakayım verecek mi arkadaşlar? Enes puf dedi.
Puf.
Enes dediyse verir bu.
Verdi.
Oo!
Ah. Nasıl çıktı?
Hayda.
Oha. Ah.
Ulan helal lan Enes.
Tek yatarım öyle.
Nasıl yapıyor bunu ya?
Helal lan sana. Harbiden tek attın lan Enes. Burada destansı yok değil mi? Yok tamam. Bize burası yeter.
Yok, yok.
<laughs> Biliyorsunuz dostlar, destansı kasıyorum. O yüzden bunu almamız iyi oldu abi. Yani bulunsun.
Güzel bu arada.
Aynen 300 destansıya gideceğiz. Biz şimdi artık bu muhabbetleri salıp şu en iyi vuruşlara geçelim. Şimdi
Enes bak.
Lan abi ben bir keresinde ne yapmıştım biliyor musun?
bunları Enes. Ha ne yapmıştın söyle.
Bu uçan şey var ya bu.
Evet.
Ben yanımıza da düşman gelmişti. Ben de düşmanın şeyini atladım. Kendi şeyimizi atladım bunda. Ondan sonra öldüm.
<laughs> Oğlum ben de havalı bir hikaye bekliyorum onu satayım.
<chuckles> Ondan sonra öldü.
Niye böyle oldu ya?
<chuckles>
Şimdi bak Enes. Dinliyor musun? Şimdi Bulut abinle ben bunları izleyip yorumlayacaktık ve aralarındaki en iyisini tartışacaktık.
Evet.
Sen de buraya geldiğine göre artık sen de bir jürisin şu anda.
Evet.
Yani sen de bizim gibi yorumlayıp puanlaman gerekiyor.
Ha bak bence puan verelim. En fazla puan alan kazanır.
Tamam peki ben kabulüm. Bulut sen kabul müsün?
Ben direkt kabul olur böyle şeyler.
Tamam sen... <laughs>
Ben kabul etmezsem olmazdı, ben kabul.
Bu arada buradan şeye sesleniyorum. Hiçbir yerde görüşemediğim için buradan Bulut'un kankisi Hate'e sesleniyorum. <laughs> Bulut uyuz oluyor şu an.
<laughs>
Alo? Bulut?
Alo.
Alo. Heh, tamam. Ses gitti.
Ha burada mısın? Ha tamam, ses mi gitti? <laughs> Yo, Hate kardeşime sesleniyorum buradan.
Bir daha söylesene abi.
O kardeş değil, kız kız o.
Bana oğlum kız olunca kardeşi olmuyor mu? Benim kardeşim sonuç olarak, Allah Allah.
Ha.
<laughs> Deli ya.
Ben de beyefendi sandım.
Evet.
O kardeş değil, kız kız o. Sen de çok seviyorsun değil mi Hate ablanı?
Evet.
He tamam peki. Bana bu hafta içerisinde 732 bin popülerlik atmış ama hiçbir mesajda bırakmamış. Ben de ona ulaşamadığım için herhangi bir iletişimim var. Buradan teşekkür ediyorum kendisine. Kesin bu videoyu izler.
Ben seni çağırırım aynı lobiye.
<laughs> İzlemezse de görmezse de artık bir şekilde.
Ben söylerim.
He tamam Enes, sen dersin ki Vural abiyle Bulut abi şu videoda teşekkür etmişlerdi dersin.
Ben ona Discord'dan söylüyorum.
Hate'cim kardeşim canımsın.
Öyle de ama Enes.
Eyvallah sağ olasın, teşekkür ediyorum.
Onun gerçek adı ne biliyor musun?
Vallahi çok yani çok böyle fazla masraf yapmışsın.
Rica ederim abi.
Mahcup oldum gördüğümde. Ne bir mesaj bırakmışsın ne bir şey. Bunun dahilinde biz karşılık beklemediğini senin anlıyoruz ama yine de tabii teşekkür etmek istedik. Arkadaşlar bu arada önümüzdeki 2 gün içerisinde çok özel bir video gelecek, haberiniz olsun. Çok özel. Bana sürekli DM'lerden şu an ne yazıyorsanız ya da yorumlara ne spamlıyorsanız bir şey diye bilenler bilir. O geliyor.
Abi yorumlara ne spamlıyorlar söyleyeyim mi?
<laughs> Çok fena. <laughs> Ne spam?
Abi kasam var açar mısın?
Ya o değil oğlum. <laughs> Hadi başlayayım artık şunu.
Ne yaparsın adam?
Enes hazır mısın?
Değilim.
Hazır ol kardeşim.
Hazırım kardeşim.
Ha tamam. <laughs> Tamam kardeşim. Evet, ne yapmış şimdi bu kardeşimiz?
Ye, atlamış şeyle basıp balonla.
Vural abinin taktiği.
Oy!
Oha abi. <laughs> O ne abi?
Bum.
Evet.
Klasik maç değil mi?
Klasik maç 45 kişi kalmış.
Evet.
Oğlum helal olsun lan. Abi şu...
O adam bak orada adam varsa ben şu an görmüyorum bu arada.
Ben de gördüm.
Ben gördüm. <laughs>
Uy.
<laughs> Oy. Harun Kurt diye birisini vurdu bu arada. Vurduğu kişi de Türk. Arkadaşlar bu kardeşlerimizin bayraklarına bakacak olursak bunlar, bu çocuklar Türk.
Bunlar Türk.
Bakın Skills pubg Mobile diyor. Efendime söyleyeyim. Ovex pubg Mobile diyor. Vallahi helal olsun. Elinize sağlık.
Ayıp etmiş ama.
Vural abi. Sen ilkinciye kaç puan veriyorsun?
Ne oldu? İlkinciye ben 10 üzerinden... Bu arada full yeni mod değil mi Bulut burası? Zaten kısa bir video.
Evet ora full yeni.
Evet.
Full yeni mod.
Sıfır yerim var.
Tamam.
Uçağım şey var çünkü.
10 üzerinden ben buna 6 veriyorum. Çünkü
Bulut abi sen kaç veriyorsun?
Ben de 6 veriyorum buna. Bir kere 6 max ya.
Ben de 6 veriyorum.
sen de <laughs> Peki
<laughs> Sen niye 6 veriyorsun? <laughs>
Siz 6 verdiniz diye.
ikinciye şuna.
Abi ben buna
Çünkü ben niye 6 verdiğimi söyleyeyim. Vuruş çok iyi ama sanırım bot vurulan. Nickinden belli. Ama burada mesela vurulan bot değil.
Bak bu gerçek. Ben buna kaç veriyorum biliyor musunuz?
Kaç veriyorsun?
7.
7. 10 üzerinden 7. Bulut sen?
0 veriyorum buna.
<laughs> Niye oğlum?
Yani asla bir Türkiye havadan <laughs> KNT vuruşu atmaz yani.
<laughs>
0 veriyorum ben buna. Hiç hoş değil ya.
Tek yese modun en iyi...
Düşer havadan biri sana gelip vurabilir.
Aa! Havada sürüm atıyor lan, nasıl yani?
<laughs> Adam havada sürüm atıyor.
Şey yazmış bir de.
Aa!
<laughs> Tek Enes niye delaylı şaşırıyor oğlum? Şey, tek yese modun en iyi vuruşu demiş.
Abi sen daha yapacak bir şey. Havada sürüm atıyorsun. Boş ver modun vuruşunu. <laughs>
Ay.
Aa, kendi de düşüyor.
Bir şey diyeyim mi? Vurdu ama adam tek yemedi.
Takıldı.
Bulut.
Abi düşünsene havaya bakıyorsun bir sürüm alarak biri geliyor.
Abi şunu nasıl yaptı ya bunu?
<chuckles>
Bak. Şunu nasıl yaptı?
Bilmiyorum çok. Havada emoji mi atılıyor böyle ya?
Bunu deneyelim. Bunu deneyelim.
Deneyelim evet.
Arkadaşlar
Ama sonra Vural abi ölürsün.
bunu deneriz. Bunu deneriz. Aklımızda bulunsun o. Buna kaç veriyorsunuz?
9 verdim.
9 mu? Oğlum vuruş yapılamamış ki, niye 9 verdin?
Ama hareketler falan çok iyi yani. Sürüm atı falan hoşuma gitti benim.
Vural abi ben 3,5 vereceğim.
Hareketi iyi de burada vuruşa baktığımız için ben 4,
Ben ama vuruş için vermedim yani.
Hatta ben 4 veriyorum, 4.
Enes 3 4 veriyormuş. Ben 3 veriyorum o zaman.
Durum için verdim onu da.
Tamam, ben 3 veriyorum.
Ben 9 verdim kardeşim, bana ulaşın.
Ben 3 vereceğim.
Bana havada sürüm atmak istiyorum.
Geliyor.
Bum.
Oy!
Of. Bu var ya bu
O ne ya?
Bu çok, bak çok uzak.
evet bu abi. <chuckles> Aynen uzak diye.
Bak bu da bot vuruyor galiba.
Ben buna 10 üzerinden 10 veriyorum.
Bot değil herhalde. Öyle bot ismi mi olur abi? İsme baksana.
Olur olur, bence olur gibi. Ama çok uzakta vurduğu kişi değil mi?
Çok uzakta bir de öyle bot ismi olmaz ya. Bot isimleri fix değil.
Aa yok lan, adam motor gibi bir şeyde.
Adam motorda abi, ne motor?
Evet.
<chuckles> Adam motor.
Adam motorda gidiyor lan.
Aynen bot değil o.
Vural abi ben buna 10 üzerinden
Corex.
Bu çok iyi bu arada.
Corex helal olsun. Kaç veriyorsun Enes?
10 veriyorum ben.
10.
Ben de 10 veriyorum ona.
Oha, ben 8 veriyorum. Hala çok tatmin etmedi beni. Böyle daha iyisi olabilir sanki.
Ben ettim ya. <chuckles> Ben direkt hakkın neyse onu veriyorum abi diğer videoyu beklemeden.
Oh. Oğlum bir dakika ya. Nasıl oğlum, nasıl yapabilirler? Bunun yeni modla alakası yok galiba bu arada.
Bunun aynen.
Oğlum çok manyak bir vuruş bu arada. Bir de M24 headshot.
Headshot.
Bir şey diyeceğim, o niye sabit duruyor köprüde? Onu anlamadım.
Bilmiyorum.
Köprü pususu,
Onda bir sıkıntı var.
Yeni modla ilgisi olmadığı için puan vermiyorum arkadaşlar.
köprü pususu.
Yeni modlara puan vereceğiz dedik.
Ben 0 puan vereceğim.
<chuckles> Veremez.
Uçan araba. Bum.
<chuckles> Oha.
Abi adam yani <laughs> adam bir daha ömrü hayatı boyunca o skill'i açmaz, söyleyeyim de.
<chuckles>
Vural abi.
Efendim.
Adam adamın içinden geçmiş.
<laughs> Adam ne güzel yoluna gidiyor anasını satayım. Bunun yaptığına bak bak bak.
Arkasından AMR ile atlıyor.
Oo.
Bir de hasar yemeyeyim diye şeye basıyor.
7. 7.
5.
7.
<laughs>
<chuckles> Enes de sen de verirsen onu.
Geliyor.
Bum.
Of, gerçek adam ve klanlı mılanlı birisini vuruyor.
Oo, bu da iyi. Bak havada aynen. Havada vuruyordu bu arada adam da bunu. <chuckles>
<laughs> Harbiden adam sağlammış. <laughs> Vaa diye bir sevinme geldi, gördün mü?
Bu benim tatmin etmedi.
Vaa. iOS Kaan 15. Ulan Kaan. Kaan eline sağlık kardeşim. Ben buna 7 veriyorum.
Ben de 7 veriyorum.
Ben 9 veriyorum.
9.
Şeyden ama. Fightlamışlar falan çünkü. Adam sıkmış bunu.
Bu izledik mi bunu?
Aa, en başı da burada yapmıştı.
Bunu izledik evet.
Ha bu pardon çok pardon evet.
Aynısı.
Sanırım son vuruş.
Ay, aşağıda bir fight var, duyuyoruz. Infoyu almış. Of!
Oo.
Oy.
Oğlum çok uzun süre hedef aldı böyle, biliyor musun?
Oturttu adam. O hissetti onu hani. <chuckles> Vuracağını hissetti böyle.
Cyrex.
Of.
Bak bak böyle hani çok uzun süre düştü ya. Çok bak.
Bak bekliyor.
Zonk.
Hoppa.
Of. Cumali'yi vurdu hem de. Ben bunu 10'da 10 veriyorum.
<laughs> Ben de ondan vereceğim buna.
Bence en iyisi o şey abi.
Ne?
Motordakini vuran en iyisi bence.
Sana göre motordaki kardeşim ama bana göre bu.
Evet.
Ben bunu bayağı beğendim abi.
Bana göre de bu.
Neden o ama biliyor musun? Hem uzak hem adam motorla gidiyor.
Niye?
Yani <chuckles> abi bu bence en iyisi ya.
Bulut bunu diyor arkadaşlar. Biz Enes'le en sondakini 10 dedik. Bulut bunu diyor. Sizler de lütfen düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Vallahi abi bak birinci en sondaki ikinci motorlu.
Baksana şuna.
Enes yok mu bunları bir ara oyunda denememiz beraber özel oda kurup?
Var. Bana denemeyin ama Bulut abiye deneriz.
Sen
<chuckles>
yapamaz mısın bunu vuruşu?
Bulut abiye vuralım.
Beni niye vuruyorsun?
<laughs>
<laughs> Tabii vuralım.
Her neyse, buradaki kardeşlerimizin hepsi dediğimiz gibi Türktü dostlar. O yüzden hepsinin eline emeğine sağlık gerçekten. Sanırım bu konuda yabancıların çok fazla içi yok ama bizim Türkler TikTok falan doldurmuş, ellerine sağlık. Şimdi arkadaşlar kafama çok takıldı. Bir, havada sürüm atılabiliyor mu? Bunu deneyeceğim. İki, o vuruşların herhangi bir tanesini yapmayı deneyeceğim.
Bravo abi.
Pardon Enes, şimdi lafını böldüm. Enes'le Bulut aynı takımda olacak, bir custom room kuruyoruz. Sadece deneme amaçlı, daha sonra gerçek oyunda da denerim. Hemen ortamı hazırlayalım. KNT'yi bulalım. Balonu alalım. Gelelim. Lan ne oluyor? Ben iki tane balon açtım lan.
Oha nasıl iki tane balon açtı?
Vallahi. Aa, benim karakter niye böyle gidiyor lan? Aa, yeni set bug'lı. Arkadaşlar hileyim.
Nasıl gidiyor?
Yemin ederim hileyim. Bu ne? <laughs>
Nasıl gidiyor?
Bulut inanamazsın şu anda. Aa, set bug'lı. Arkadaşlar set bug'lı.
Nasıl gidiyorsun abi?
<laughs> Oğlum nasıl gidiyor biliyor musun?
Merak ettim.
Dur yayın açayım.
Nasıl?
Bak bak.
Aa!
Bu ne oğlum?
<laughs> Nasıl yani ya?
Bak.
Bir ateş eder misin abi?
Bak loot yaparken aynı.
<chuckles>
Bak. <laughs>
Bu ne oğlum?
Lan bu ne saçma sapan bir şey lan.
Oha! Yanlışlıkla bug buldum oyun.
Oğlum bu ne saçma sapan bir şey. Bak bak Bulut. <laughs> Oğlum.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Bu sana denk gelmiş olabilir şu an sadece.
Evet arkadaşlar bu ne?
Bu ne oğlum?
Bak şimdi aşağı atlayayım. <laughs> Bu ne oğlum?
Karakterin surata baksana giderken Allah için.
<laughs> Ne oldu ki yani?
<chuckles> Geliyorum.
Ne oldu şimdi yani?
<chuckles>
Aa, arkamdan niye benim şey çıkıyor Bulut?
İşte onu anlamadım ben. Balonun şey değil mi o?
Aa bir dakika balon bak.
Sen hızlı mı gidiyorsun?
Bir dakika araba ne?
Sen hızlı gidiyorsun sanki.
Lan oğlum önümdeki yer ne?
Aa.
Aa!
Lan o kadar alışmışız ki. <laughs> Aynı şeyi sandım. McLaren falan sanıyorum ben bunu.
Oha arkadaşlar başka bir merkez. Oğlum ben bug'lı. Oo ne oğlum Bulut? O ne? Ananı avradını.
Ne o?
Ne bu, markasız bu.
Biz böyle bir şey görmedik. Aa şeyler bunlar.
İşbirliksiz getirmişler.
Evet. Ama böyle değildi ki bu.
Evet. Of manyak olmuş lan.
Griydi bu abi. <chuckles>
Ben niye hala bug'lı gidiyorum? Kafayı yersin. Kafa.
Biz abi Ne diye başladık neler bulduk ama.
Abi bu video ne? Bu videonun başlığı ne olacak abi? Bu ne Bulut?
Allah.
Oyun içindeki inanılmaz yer al. <laughs> Bu ne abi?
<chuckles>
Oyun içinde resmen uzay gemisi gibi şey var.
O şey değil mi? Geliştirilebilirdi bir de o.
Geliştirilebilir araba değil mi bu?
Evet o işbirliksiz gelen galiba. Olması lazım.
Ana. Arkadaşlar önümüzdeki günlerde bildiğiniz gibi bu araba oyunumuza ekleniyor.
Yanlışlıkla
İnanılmaz bir şey. İnanılmaz. Yeni Lamborghini mi diyeyim? Yeni Koenigsegg mi diyeyim? Ne bu abi? Markası yok. PUBG Mobile'in Batman'in arabası mı diyeyim? PUBG Mobile'in kendini getirmiş olduğu bir şey ve manyak Bulut bence.
ıslak yakışıklı.
Çok güzel yapmışlar bence Bulut. Bir şey soracağım Bulut. Acaba hani bunun şu ileride bir yerde başka şeyleri oluyordu ya. Acaba onlarda başka araba mı vardır? Abi ben niye böyle gidiyorum ya?
Hepsinde aynı vardı sanırım ya. Şey eski Mektar'ında falan. Öyle hatırlıyorum.
<laughs> Arkadaşlar gidiyorum bir dakika araba almaya. <laughs> Arkadaşlar bir araba alıp geliyorum, sıkıntı yok.
Ben geliyorum balonla.
Bir araba alıp geliyorum, sıkıntı yok. Keyfinize bakın. Rahat olun, kontrol bende yani. Rahat olun. Bir şey değil Bulut. Yeni seti çıkartsam olur mu bu? Aa oğlum yok, bu setle ilgili değil lan.
Bence o olur yine de abi. Sen direkt bug'a soktun oyunu bir şekilde.
Abi nasıl oldu ki bu? Arkadaşlar şimdi diğer fabrikaya geldim.
Tamam geliyorum.
Burada da aynısı var Bulut. Ya ben niye böyle gidiyorum, kafayı yiyeceğim şimdi ya. Bu ne abi? Arkadaşlar yeni arabamızı tanıtıyorum, evet şöyle. Ama bakın gidişime bakın, bak hileyim hile. Hile açıp yeni arabayı tanıttım, evet buyurun araba burada. <laughs> Şu gidişe bakın ya. Kafayı yersin. Vallahi arkadaşlar güldük eğlendik. Artık şunu deneyeceğiz. Bulut gelmiş balonla. Hızlı bir şekilde balonu bana versin. Silahı da versin. İlk emoji yapmayı deneyeceğim bu arada.
Ha gördüm seni.
Sonra vurmayı deneyeceğim. Bulut şimdi benim seni görüp vurabilmem için, tamam mı? Senin yani belirlediğimiz bir yerde duruyor olman lazım.
Tamam.
Mesela şu arabanın yanı.
Bana bir sıksana.
Mesela şu arabanın yanı. Sen yeşilli misin, beyazlı mısın?
Ben yeşilim.
İlk emojiyi deneyeceğim arkadaşlar. Abi şu şöyle yürüyünce ben kafayı yiyesim geliyor var ya.
Abi ben şöyle arabanın önünde durayım.
Tamam.
Araba.
Şimdi arkadaşlar yükseliyorum, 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 yükseliyorum. Balon sürdürmeyi durdur diyorum. Atlayıp T'ye basıyorum. Bıraktım, emoji basıyorum. Oo, <laughs> oluyor.
Basılıyor.
Oluyor, oluyor.
<chuckles>
<laughs> Vallahi oluyor.
Tamam süper.
Çok iyi. Emoji basılıyor vallahi cidden. Bir tane daha emoji basacağım lan, canım çok çekti.
Araba emoji basıp üstüne vurmayı denesene.
Emoji vurup evet yaparım.
Evet. <chuckles> Ya, <laughs> tamam yaparsın abi.
Tamam, bunu yapabilirim.
<chuckles> Çok kararlı söyledin o.
Bunu yapabilirim. I don't do this. I don't do, öyle miydi? <laughs> Evet.
<chuckles> I this do yes fuck. <chuckles>
Bulut hazır mısın?
Hazırım. Arabanın önündeyim bak.
Önce hareketimi yapıyorum.
Evet.
Aa, öleceğim diye korktum Bulut.
A! Allah.
Ölürsem oyun biterdi. Çok çakıldım da biraz.
Doğru.
Tamam, emojisiz, emojisiz, emojisiz.
Ben biraz daha geride mi dursam? Yolda duruyorum ben ya.
Tamam, yolda dur. Arkadaşlar bu vuruşum PUBG Mobile tarihine yazılsın. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey yaparım da ben size jestimi yapmam mı? Onu bir düşünün. Öncelikle bu benden size gelsin.
Şöyle. Bu vuruşta bütün PUBG Mobile'lere.
<laughs> Ah be. <laughs>
<laughs> Lan çok yakındı.
Çok yakındı valla.
Tamam arkadaşlar, bu sefer emojiyi karıştırmıyorum. Bu sefer emojiyi karıştırmıyorum. Emoji vallahi karıştırmıyorum, yemin ederim. Yeter Bulut. Artık gel ciddiye aldığım vuruşu atayım Bulut.
Ben bekliyorum.
Al, ciddiye aldım.
At abi.
Tamam.
Emoji atıyorum sana.
Madem ciddiye almamı istediniz, bana bırakın. Al bunu.
Oh. <laughs>
Dibinden geçti değil mi?
Aynen bak mermi hatta.
Son denememi yapıyorum. Vallahi son.
Ha bak burada mermi <laughs> mermi.
Bak Enes Topi'ne bak ya. Bak bana hareket çekiyor. Son denememi yapıyorum. Arkadaşlar yapamazsam yapamadım diyeceğim. <laughs> Yapar mıyım?
Sen yaparsın.
Yaparsın aşkım.
Yaparsın sen. Sen var ya.
Tamam. Hadi bismillah. Ulan.
Yapamazsın galiba. <laughs>
<laughs> Oğlum mermim ben bu karakterim bug'da diye biliyor musun?
Tabii yoksa abi.
Arkadaşlar son vallahi Allah çarpsın.
Oğlum,
Abi bir şey değil mi? Çocukların yaptığı çok zor işmiş ya.
zormuş bu arada harbiden. Basit duruyor da.
Evet harbiden zor işmiş vallahi.
Çocuklar şov yapıyormuş yani.
Harbiden zor işmiş.
Özel odada deniyoruz bir de yani düşün.
Evet bir de custom room'da deniyoruz harbiden. Hadi bismillah. Ya ananın.
<laughs> O nasıl paraşüt yapacak?
Ay bir de paraşüt. <laughs>
Silah elde sanki. Ya. Ya sen niye böyle bug'a girdin?
Abi bana bak bir Vural abi. Vural abi.
Ne? Ya senin ağzına tüküreyim ben. Dur be. Tamam yeter yeter artık bu. Şaka bitti.
Şaka bittiyse tamam.
Seyret sadece.
<laughs> Abi o şeyi açman lazımdı galiba.
Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoda açık olan birer like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Abi çok güzel vurmadı mı?
<laughs>